Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft CraftRise'da SkyWars'da tam ortaya ev yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, devam edelim. Yanımda kim var? İsmin ne senin?
Çınar var arkadaşlar.
Evet.
Bugün Colton'ın yanında Çınar var.
Evet. Şu an çok yanımda. <laughs> Dur. Ah, hızlı yolu yapmayacağım çünkü ölüyorum genelde.
Arkadaşlar bugünkü challenge'ımız ortaya şey yapıp ev yapıp ona kapı koymak. Yani kendimize ev yapmak bugünkü challenge'ımız.
Ve kazanmak.
Aynen. Ben şuradaki adamları tutuyorum. Sen aşağı git.
Bir dakika. Ölme de yanına geleyim ben senin.
Bunlar sıkıntıya baksana.
Bence gel direkt ortaya gidelim.
Dur
Evimizi yapalım. Hazır tahta da var bende.
bende blok yok.
Gel gel.
Tahta falan.
Gel ben sana atacağım şimdi de.
Ben direkt
Şu adam bizi keser.
tamam o ortaya gitsin abi, oraya gitsin.
Hemen evi yapalım. Şuraya. Şöyle. Kapısı şurada olsun.
Abi adam görüyor bize. Bize bak.
Gelsin gelsin.
Bize abi bak arka
Adamlar geliyordur. Bir dakika. Aha, kapıyı yaptım. Şuraya koyayım.
o kim lan oğlum aşağıda ne duruyor?
Gel buraya. Gel şurada chestleri alalım birazcık.
Aşağıda yer var mı?
Aşağıda mı? Aşağıda yer var.
Kanka gel gel şunu keselim ya.
Tamam, geliyorum. Ölme, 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 ölme. Ay, bu bizi keser ha. Ölüyorum ben şu an. Aa, kesiyor bizi.
Ben de öldüm.
Hayır, ölmememiz gerek. Kaç. Sen öldün mü?
Ben öldüm ya çoktan. Zaten benim setim yoktu ki. Bir tek ayakkabım vardı.
Ah.
Bir tek ayakkabı vardı bir tek. O da gitti zaten.
Hayır, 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 hayır. Şunu aşağı atmam lazım olta spamıyla. Hadi. Öldü, tamam. Oh.
Tamam. Helal helal lan. Ben izliyorum seni.
Hadi.
Ben bazen yumurtayı olta olarak kullanıyorum.
Ben de.
Helal olur.
Çıkmadığı zamanlar öyle yapıyorum. Sen kessene şunu. Allah gelme. Şunu bir aşağı atayım.
2 vs 1 mi?
Aha dur, o ölmesin. O ölmeden ben ev yapmam lazım, dur.
2 vs
Hayır, ölmesin o.
Dur evi yapayım ben.
Evi yap kanki, evi yap, ben SS şey alacağım. Ekran görüntüsü alacağım. SS
Hadi blok yeter inşallah. <laughs> Bir de yatak olsa çok güzel olacaktı evde. Şunu da şuraya koyuvereyim. Aa, ev bitti, tamam.
yönü
<laughs> Şuraya koyayım bunu da.
tamam. Bak ben
Şuraya da şunu koyayım.
alıyorum ekran görüntüsü. Tamam.
Ah.
Ekran görüntüsü aldım.
Kazandık zaten. <laughs> Ev yaptık, kazandık. Neyse. İlk part başarılı oldu. İkinci partta da başarabilirsek videoyu tamamlayabileceğiz. Burada biraz zor olacak. Ortası kapalı çünkü.
Yalnız bu videoya kaç like gelsin?
Bir 20 like gelirse güzel olur. Rekor kırarız en azından.
Oo, düşüyordum az daha. Hop, şuradan atlayabilir miyiz? Atlarız. O güzel şeyler çıktı bu arada.
Helal. Hop.
Şurada. Sen nereye gittin lan 2 dakikada?
Önündeyim. Arkandayım. Ben
Yalnız bol bol
gel şuraya.
bol bol bloğum var.
Güzel.
Geliyorum.
Ben şuraya bir döşemeyi çekeyim derken ölüyorum.
Adam geldi kanka.
Ölmeyeyim.
Bu adam bana, bu arkadaş neden bize target atmaya çalışıyor acaba?
Ölmeyeyim. Ben öleceğim yalnız şu anda.
Gel gel alırız ya. Bak bu adam full bana target atıyor ha.
Hayır. İki canı var, iki canı var.
Benim de 2 canım var. Bir tane iskelet, iskelet bir tane ok atsa öldüm ya.
O zaman kaç kaç. Geri kaç geri. Biraz canımızı fullleyelim, öyle gelelim bence.
Gel gel kaç yukarıya.
Adam orada. Adam var orada, bir dakika. 3 canı var. Ölmem inşallah.
Gel beraber de alsak. Au! Ölmeyiz. Bende olta yok ama.
Ay, adam yalnız olta spamı yapıyor. Bir de aşağı atar. Ah tamam. Öldüm değil mi?
Yalnız
Ha, tamam.
1,5 can vardı. Hatta bir falan vardı. Sonradan remain oldu.
Tamam gel. Şimdi ortaya iyi bitirelim şu evim. Allah, aşağı düşüyordum lan. Kim attı bunu? Adam var. Help me. Help me. Ölüyor mu? Ölmüyorum, tamam. Gel.
Tamam. Aşağı attık onu.
Aa, burada da biri var. Bir gidin ya.
Bir tane-
Arkanda da biri var. Dur ben onu kesiyorum.
Kanki diğeri kaçtı zaten.
Ha, oltası kırıldı, tamam. O da öldü.
Aşağı atladı. Aga be.
Hadi şuraya bir yapalım evimizi artık.
Evet
Aa, şurayı kırayım. Geliyorum.
arkadaşlar yukarıda adamlar var bu arada. Adamlar yukarıda iki tane. Onlar bizi alır ya benim senin.
Ay ne yapıyorsunuz lan?
Aa,
<laughs>
evimizi dağıttılar.
Evi de attınız oğlum.
Abi ikisi de var.
Hayır. Hayır. Ölmeyeyim.
İkimiz de var.
Ölmek istemiyorum.
Ben öldüm.
Daha çok gencim. Daha çok gencim.
Evet
Evet. İkinci part başarısız. Üzdü.
arkadaşlar, bu arada ara sıra hatırlatalım. Like atmayı unutmayın. Abone de olun tabii ki.
Evet. Çok haklı. Ve Discord'da da açıklamadan gelebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bu arada biz aynı klandaydık. Öyle tanıştık.
Evet.
Sonra işte ben onu eklemeyince de onun Discord'una geldim. Gerçekten güzel kaliteli bir Discord sunucusu.
Of, adamın pingi var.
Adam
Birinin.
o <laughs> adam tek yedi lan.
<laughs> Dikkat et, o seni aşağı atar bak. Lan gidin.
O gelsin, ben de olta yok bu arada.
Sana olta çıkmıyor, bana çıkıyor. Al sana yumurta atayım belki yaparız. <laughs> Ölme. Öldür de gel ama.
Sen aşağı.
Heh, tamam.
Öldürdüm kanki onu. Aman güzelce şöyle bir.
Yalnız bende blok mu bitiyor diyecektim, bitmiyormuş, tamam. Bir sürü odunum oldu.
Gel buraya.
Ay şimdi bir şey diyeceğim, biz burada nasıl ev yapacağız?
Ortayı toplamamışlar.
Ortaya. Bir dakika şuraya kırayım.
Kanki içeriye yapalım. İçeriye yapalım. Chest'i kır abi.
Aha olta çıktı. Gel olta vereyim sana.
Dur dur, bu chest'lerden çıkarırım. Oy, çok güzel şeyler çıktı.
Tamam o zaman ben şunu kırayım şuradan. Sonra şöyle 3 blokluk ev yapacağım.
Şöyle.
3 blok olmadı ama bir blok daha genişleteyim hadi. Ah gelmeyin lan. Gelmeyin gelmeyin. Hayır, aşağı düştü. Evet arkadaşlar, 4. partta karşınızdayız. Yapamadık diğer part. Bu part yapacağız inşallah. Bu part dedim lan.
Bana yine olta çıkmadı.
Bana da çıkmadı bu sefer.
Yine olta. Aynen, bu sefer ikimize de çıkmadı. Ama buna ateş topu falan çıktı yani.
Bana da Ender Pearl çıktı.
Yeah.
Aa olta çıktı, tamam.
O indi.
Oy full set ve olta. Çok severim. Al sana chest plate atayım.
Yok yok.
Ha sende varmış zaten.
Adamlar burada. İki tane ateş topum var bir de.
Aa yine şey çıktı bana.
Hop. Aa, abi çok güzel.
Öldüm.
Abi ben
Öldüm deme ya. <laughs> Öldüm deme. <laughs> Nerede öldün?
öldüm. İki, Abi çok kötü öldüm ya. Adam oltayla düşürdü galiba. Ya da ben kendim...
Neyse ben o zaman senin için şuraya bir ev dikiyorum kardeşim. Çocukların yaşar artık burada.
Adamlar seni izliyor lan bildiğin.
Gidin lan.
Diğeri de geldi.
Gidin. Herkesi aşağı atıyorum. Gıcık olacaklar bana. Olta spamcı diye. Oh, orada 10 dakikayı geçti şu anda video.
Var da güzel.
Gel lan.
Arkadaşlarımız uzun.
Oha ne oluyor lan burada? Bir kişi. <laughs> Dur şunu alayım da. Tamam bu öldü. Oğlum bir öldürmeyin lan birbirinize, durun. Bir kişi kalsın şurada.
Ay, yalnız adamlar şey senin evinin içinde doğuyor ha. Tam ölünce senin evin içinde doğuyorlar.
<laughs> Size ev yapıyorum kardeşim.
Yani
Şurayı da koyayım. Oha ev bitiyor hadi.
adamlar
Ev bitiyor. <laughs> Tamamdır evi bitirdim. Evi bitirdim. Bir de şuraya dekorasyon yapayım. Allah burası çok güzel oldu. Buradan da acil durum kaçış yeri var.
bakın adamlar senin evinin içinde doğuyor.
O zaman siz burada kalın.
Ölenler.
<laughs> Ölenlere kapıyı kapattım.
Adamlar çıkamıyor.
<laughs> Birine ışınlanırlar artık.
Bak, bak birisi burada mesela bana el sallıyor çıkar beni diye.
<laughs> Ay burada bir olta var. Evet. Hop gel.
Bu arada arkadaşlar başarılı oldu. Yani bu elden sonra video bitecek. Like atmayı unutmayın. Abone de olun tabii ki.
Evet. Senin kanalın varsa ona da abone olsunlar. Var mı?
Kanki benim kanalım var da ne biliyoruz videosu çekiyorum. Ne?
O zaman istiyorsan onu açıklamaya koyarım.
Kanki zaten bıraktım ya. Son videoma bak 2 ay önce atmışım yani.
Ha. O zaman
70 73 abonem falan vardı ya. Öyle bir şeydi.
ha benim kanaldan iyiymiş. Neyse biz de gelişiyoruz ama. Hop hızlı gelişiyoruz hem de. De bunlar takım mı değil mi? Birisi buraya kaçıyor, birisi oraya kaçıyor. Beni aşağı atacaklar.
Kanki yavaş.
Sesin kesildi.
Mesela bir ay 2 ay önce şey vardı. 40 abonem falan vardı. Hatta ne bir ayı lan? 5-6 ay olmuştur. Daha yeni 70 oldu yani.
Ben bu eve bir de dekorasyon yapmak istiyorum şu an.
<laughs> Dekorasyon yapabilir miyim arkadaşlar?
Kanki 16 tane falan videom var arkadaşlar. Bu arada isterseniz abone olun. Aranızda Nebulos oynayanlar varsa benim kanalımı tercih edebilirler ve bakabilirler.
Evet. Açıklamada bulursunuz onun kanalını. Tabii unutmazsam koyarım. Unutmam büyük ihtimal.
Bilmeyenler de söyleyeyim. Nebulos Agario'ya benzer bir şey. Adı zaten Nebulos IO.
Evet.
Yani hani Slither.io.
Ben biliyorum onu.
Evet. Bilmeyenler varsa,
Dekorasyon mükemmel oldu ha. <laughs> Şuraya bak. Dur şuraya da bir şey koyayım bari.
bilmeyen arkadaşlarımız varsa bakabilir. Yani
Vardır ya büyük ihtimalle.
YouTube'a aratabilirsiniz arkadaşlar Nebulos IO diye. Oyun tamamen bedava.
İyi oysa tabii ki de bedava. İyi o adamdır. Ha bak, o adam oraya tuzak mı yapıyor lan? Ne yapıyorsun? Ben oraya Ender Pearl atarak gidiyorum o zaman. Ya geberin artık ya. Bir geberin ya. Bir geberin ya. Bir geberin. Oha.
O sende kanki ya.
Eyvah.
Adam güzel hareket yaptı bu arada. Ama tabii ki yaşama şansı yok senin yanında.
Diğer adam nerede? Ah.
Dur ben info vereceğim sana. Bir dakika. Aa, adam aşağı düştü.
Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ne oluyor lan? <laughs>
Arkadaşlar benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Kanalımın ismi Flack YTB, yani FLACKYTB. Kanalıma da abone olursanız sevinirim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Ama Nebulos videoları çekiyorum. Yani Minecraft videoları çekmiyorum. Haberiniz olsun arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve bay bay.